Merhaba dostlar. Aşkın gözyaşı çiçeğimiz ne zaman çiçek açacak? Birçok arkadaşımız merak ediyor. Ben de onlar için bir çekim yapmak istedim. Kasım ayında böyle boyu uzuyor dostlar. Şu şekilde ve minik minik tomurcuklar vermeye başlıyor. Şu an Aralık ayının ikisindeyiz. 2 Aralık'tayız. Ve tomurcuklar hala çok küçük küçük, minik minik. Bu oldukça uzun bir süreç. İzmir'de Şubat'ta açmıştı. Şubat sonlarında cemreler düşmeye başladığında açmıştı. Geçen yıl burada Mart başı açtı. Yine ilkbaharla. Aslında kış dönemi tomurcuklarını büyütüyor bu şekilde. Tabii ki uzun bir süreç alıyor. Baharla beraber artık doğa uyanmaya başladığında tomurcuklar olgunlaşıyor ve çiçekler açıyor. Çiçekleri böyle ters lale şeklinde, avize gibi çok güzel renkleri olan lila, pembe, böyle turuncu arası farklı farklı açabiliyor renk tonları. Çünkü aldığı güneşle de orantılı. Eğer güneşi bu şekilde çok alırsa çiçek renkleri daha canlı oluyor, daha parlak oluyor ve çiçekler daha büyük oluyor. Güneş almazsa, esinti rüzgar almazsa zaten çoğu çiçek açmıyor. Bunu daha önceki Aşkın Gözyaşı bakımı videolarımda söylemiştim sanırım. Güneşe çok ihtiyaçları var. Bu tepe çeliği, bu da kestiğimiz yerler. Daha önce de göstermiştim. Bir sürü yavruları oldu. Bu yavrular da 1-2 yıl içinde açacaktır. Genelde yavrular 2 yaşlarına girmeye başladığında açmaya da başlıyorlar. Hemen hemen çiçeklerini kesmediğim tek sukulent diyebilirim. Çünkü onları çiçekleri içinde büyütüyoruz çoğumuz. Çiçekleri geçtikten sonra uygun bir yerinden, böyle boyunu uzattığı bir yerden kesiyorum çiçek sapını ve yine kestiğim yerden bir sürü yavrular veriyor zaten. Tabii çiçeklerini de beraber göreceğiz. Ama arkadaşlarımız çok uzun sürüyor. Ne zaman açacak, ne zaman açacak diye soruyorlar. Bu biraz iklimimize göre de ama yine dediğim gibi bahar başlangıcıyla beraber açıyorlar. Şubat, Mart. Çok sıcak iklimlerde böyle 20 Ocaklarda açan çiçekler de var. Görüyorum arkadaşlarımda.
Bizim burada cemrelerle beraber açmaya başladılar. Genelde hepsi toplu olarak açıyor. Böyle toplu gül gibi açıyor, buket gibi açıyor. Ama mesela bazı, mesela tepe kısmı açıyor, yanlar açmıyor, daha sonra açıyor. Aslında bahar tahmini böyle baharın gelişiyle beraber bütün çiçekler tam açmış oluyor. Ve çiçekleri gerçekten uzun süre üstünde kalıyor. Ben burada gözlemlediğim yaklaşık 20-25 gün kalmıştı sanırım. Yalan olmasın, yanlış hatırlamıyorsam. Çok uzun süre kalıyor. Yani bu kadar uzun beklediğimize değiyor arkadaşlar. Bunu da çiçek açtıktan sonra keseceğim. Kestiğim yerden zaten çok yavru verecek. Hayır, yavru <laughs> vermesine de gerek yok aslında. Her yer yavru. Çok güzel. Rengi ne kadar güzelleşti. Bol güneş, bol esinti, havalar serinlemesiyle beraber daha da güzelleşti. Burada ben yaz kış dışarıda bakıyorum tüm bitkilerime biliyorsunuz. Ama bölgeniz eksilere düşüyorsa, zirai don varsa korumanız gerek. Dayanamayabilirler. Benim bitkilerim alışık. Burada doğdular, büyüdüler. Bu aşkın gözyaşı burada doğdu, büyüdü. Bu yüzden buranın rüzgarına, iklimine de alışık. Ben korumuyorum. Hiçbir donma olayı da yaşamadım. Ama korumak demek onu güneşsiz, havasız bırakmak demek değil. Çok soğuk bir alanda, güneş alan bir alanda, çok havalı bir ortamda tutmanız gerekiyor. Bazı böyle karanlık yerlere koyan arkadaşlar var. Çok üzülüyorum. Bahara çünkü formu tamamen bozulmuş olarak veya hasta veya ölmüş olarak girecekler. Bu yüzden güneşi hiç esirgemiyoruz. Tomurcukları bile güzel. Harika. Bu mevsim sıcak gidiyor şu anda. Geceleri çok soğuk, 2 derecelere düştü. Ama şu anda hava gündüz saatlerinde böyle 10-15 derece arası sıcak gidiyor. Belki daha erken olgunlaşır çiçekler, tomurcuklar. Bakacağız, gözlemleyeceğiz. Daha önceki tecrübem anlattığım şekilde. Renkleri çok güzelleşti. Tabii boyu uzayınca sanki böyle formu bozulmuş gibi görülebilir değil. Görüyorsunuz yavrular tomurcuk vermediği için boyu uzamadı ve formları hakikaten çok düzgün. Çok da güzel. Kestikten sonra altlardan bir miktar yaprak kurutması çok normal. Tüm sukulentlerde normal arkadaşlar, eskiyen yapraklar atar ve yeni yapraklar çıkar. Bitki de kendini bir döngü içerisinde yeniliyor ve gençleştiriyor. Hatta böyle dibine düşmüş bakın kuru yapraklar var. Yavrular bile var yine.
Bu kuru yapraklarda normal, hani alttan bakın şurada da var. Toprağa alışma sürecinde bir miktar dökmesi normal. Fakat sukulentiniz, başka bir sukulentiniz veya yine aşkın gözyaşı çok aşırı yaprak döküyorsa kökte sorun vardır. Ama birkaç tane böyle döküp yeni de yapraklar çıkarıyorsa bu gayet normaldir. Renklere bayılıyorum bunların. Yani çok başımızı belaya sokuyorlar. Hakikaten her yeri sarıyorlar. Her yere dökülüyorlar ve çıkıyorlar. Ama yine de işte çiçekler için bekliyoruz onları. Hem üretim de yapıyorum minik minik biliyorsunuz. O yavruları ayırmıştık zaten, göstermiştim videomda. Videolara tıklarsanız arkadaşlar birçok aşkın gözyaşı videom var. 1 milyon aşkın gözyaşı videosu çekeceğim. <laughs> Çok güzel, çok. Oyalı gibi bu yaşlar böyle minik minik gördüğünüz gibi yaşların bu şekilde oyalı gibi çok güzel olmasının tek bir nedeni var. Güneş, esinti ve serinlik. Soğuğa dayanıksızlar ama bu soğuk sevmiyorlar anlamında değil. Rüzgarı seviyorlar, esintiyi, serin havayı seviyorlar. Hiçbir sukulent türü çok sıcakları sevmez. Bu da onlardan biri. O yüzden kış dönemi özellikle ısıtılan içerlerde, hani bir ısıtma sistemi varsa evinizde, odalarda kesinlikle olmaz. Salon bitkisi değil. Tamamen dış mekan bitkisi. Ege'de, burada, İzmir'de, yani Nazilli'de her yerde, sokaklarda bile var. Hatta komşumun bahçesinde her yeri talan etti. Yollarda var. Büyüyorlar. Hiçbir özen istemiyorlar. Kendi haline bırakın. Büyütemiyorum diyen arkadaşlar oluyor. Biz şaşırıyoruz evet ama kurallara uyarlarsa onlar da büyütebilirler. Güneş, rüzgar, esinti ve serinlik. Tomurcuklarını da beraber takip edeceğiz. Bahar başlangıcıyla beraber, cemrelerin düşmesiyle beraber artık tomurcuklar da açacak dostlar.